Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Biz birkaç gündür sütreden bahsediyoruz. Ee, bizim bugünkü dersimizin konusu sütre koyduğun halde namazın önüne, bununla beraber yani seninle sütre arasında birisi geçmek istediği zaman ona engel ol. Eğer bir daha geçme, geçmek istediği zaman yani onu ondan sonra def et, bırakma gitsin. Bununla ilgili böyle bir kural var, diyor ki lana haramun ve la yecibu inkaruhu. Evet, lana haramun ve la yecibu inkaruhu. Yani sütreyle namaz kılanın arasından geçmek o namaz kılan için evet nedir? Haramdır. Aa, ama onu öldürmek de vacip değildir. Yani ona mücadele et, yani onu elini böyle koy, onu engellemeye çalış. Ama illa onu vur, öldür, böyle bir kural da yoktur. Bu vacip değildir bizim üzerimize. Peki diyelim ki engel oldun veyahut da vurdun veyahut da ittin, adam düştü, öldü. Peki sen katil misin, değil misin? Elbette katil değilsin. Çünkü yani namaz kılan kişi önüne sütre koymuşsa hiç kimsenin kendisiyle sütre arasından geçmek kesinlikle hakkı yoktur. Mesela adam tam yani duvarın yanında durmuş. Yani alnı duvarın tam yanına geliyor. Buna beraber birisi oradan geçerse engel ol. Anlamadığı zaman ondan sonra tekrar engel ol, bırakma. İttiğin zaman adam düştü, öldü. Katil değilsin. Hatta diyor ki eğer o geçme, o geçmeye inat ederse ile geçeceğim, yani demek ki o anlaşılıyor ki o şeytanla beraberdir ve onun arkadaşı şeytandır. Öyle diyor şimdi. Hadis. Ve an Ebi Sa'd Hudri radıyallahu anhu kal. Semi'tu Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekul İzâ salla ahadukum ila şey ila şeyin yani ila sütretin yasturuhu minen nas fe'arâde ahadun en en yectaze bene yedeyhim felyetfa'hu fe in eba inat ederse felyukatilhu fe innema huve şeytanun muttefakun aleyhim. Evet, Ebu Sa'd el-Hudri Allah'ın razı olsun diyor ki Resulullah buyurmuştur ki sizden biri kendisini insanlardan sütreleyen bir şeye doğru namaz kılarken biri onun önünden geçmek isterse veya onu def etsin, onu def etsin. Eğer def olmazsa, yani inat ederse onunla savaşsın, yani mücadele etsin, engellesin, geçmesin. Ha çünkü o inat eden kişi demek ki arkadaşı şeytandır. O şeytanla beraber geçmek istiyor. Başka bir rivayette diyor ki فَاِنَّ مَعْهُ الْقَرِينَ Onunla beraber karin vardır. Karin nedir? Yani onunla beraber şeytan vardır. Madem adam namazda işaret ettiysen de geçme. Ama geçmeye inat edersen demek senin arkadaşın şeytandır. Peki bu hadiste çıkarılan hüküm nedir? Hadisin zahirine göre bir sütreye karşı namaz kılan kişinin, kişinin önünden geçmek isteyen kişiye engel olması vaciptir. Engel olması vaciptir. Çünkü hadiste emir lamı emir lamı bitişmiş. Emir lamı bitişmiş. Şimdiki zaman kipi kullanmıştır. Zahirler dışında cumhura göre böyle yapmak vacip değildir. Nedir cumhura göre? Sünnettir. Cumhurun bunu vacip saymaktan neden vazgeçtiklerine dair bir sebep bul- bulamadık. Belki de onların bu hususta, cumhurun yani bu husustaki delilleri Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın namazını kötü kılan kişiye dair hadiste bunu zikretmemiş olmasıdır. Eğer engellemek istenen kişi direnip yine önünden geçmek isterse onunla savaşsın diyor. İfadesinin zahirine göre o kişiye savaşmak gerekir. Kadı İyaz ve Kurtubi'nin belirttiklerine göre alimler namaz kılan kişinin önünden geçmek isteyenle silahla savaşması gerekmediğini konusunda icma etmişler. Yani illa böyle bir silah varsa onu öldür, böyle bir kural yok. Çünkü böyle bir şey yapmak, namaza yönelmek, onunla meşgul olmak ve namazda sükunet içinde bulunmak kuralına ve Müslüman kanı dökmenin haramlığına aykırıdır. Şeriatın sırlarından ve kurallarından birini bile anlay- anlayamamış olan sonradan gelenlerden birinin başka bir görüşüne asla itibar edilmez. Doğrusu söylemek gerekiyorsa böyle bir durumda namaz kılan kişi hadis ravisi Ebu Said'in yaptığı gibi namaza zarar verecek çok fazla hareketten sakınmak di, di, diğerini birinciden daha şiddetli bir şekilde def etmeye ve engellemeye çalışır. Demek ki ya namazda fazla hareket etme. Yani sen onu engellemeye çalış. Yani illa onu öldürmeye de çok hareket etmeye de bir manası yoktur. Dolayısıyla cumhur yani öldürmek mi yoksa imkandan engellemek mi? Engellemek öldürmekten daha evladır. Cumhur bunu tercih etmiştir. Bu da sünnettir. Cenab-ı Hak bu şekilde hadis, hadisleri okuyup, anlayıp istifade etmek ve başkalarına faydalı olmak, olmak için Cenab-ı Hak bu nimeti, bu dersleri bu şekilde bize nasip ve müyesser eylesin. Evet. Şimdi yine dersimizle ilgili bir dua. Evet.
Ey Rabbul Berri vel Behr, Kur'an'ın dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle anladım ki nasıl gökler ve feza ve zemin senin birliğine ve varlığına şehadet ederler, öyle de behirler, nehirler ve çeşmeler ve ırmaklar senin vücubu vücuduna ve vahdetine bedahet derecesinde şehadet ederler. Evet, bu dünyamızın menba acayip buhar kazanları hüküm, hükmünde olan denizlerde hiçbir mevcut. Yani adeta, adeta, adeta denizler bir bahar menbaı, acip buhar kazanları gibidirler. Bu denizler hiçbir bu denizlerde hiçbir varlık, hatta hiçbir damla su yoktur ki vücuduyla, intizamıyla, faydasıyla, vaziyetiyle Cenab-ı Hakk'ın Halık olduğunu bildirmesin ve basit bir kumda ve basit bir suda rızıkları mükemmel bir surette verilen garip mahluklardan ve hilkatları gayet muntazam ve hayvanatı bahriyeden, yani deniz hayvanlarından hususen bir tanesi bir milyon yumurtacıkları ile denizleri şenlendiren balıklardan hiçbirisi yoktur ki hilkatıyla ve vazifesiyle ve idare ve şaşasıyla ve tedbir ve terbiyesiyle yarat, yaratanına, yani Allah'ına, Rabbine, Razzakına şehadet etmesin. Yani hiçbir şey yoktur ki, yani ne diyor? Ve fi kulli şeyin ayetun tedullu ala ennehu vahidun. Her bir varlık Cenab-ı Hakk'ın bir ayeti, delilidir, ispatıdır ve hiçbir şey yoktur ki Allah'ın varlığını, birliğini ispat, delil olmasın. Hem denizde kıymettar haysiyetli, hasiyetli, zinetli cevherlerden hiçbirisi yoktur ki güzel hilkatıyla ve cazibedar fıtratıyla ve menfaatli haysiyetiyle seni tanımasın, bildirmesin. Evet, onlar birer birer şehadet ettikleri gibi heyet-i mecmuasıyla beraberlik ve biri biri içinde karışmak ve sikke-i hilkatta birlik ve, icat, ve icatça gayet kolay ve efratça gayet çokluk ve noktalarından senin vahdetine şehadet etmesi ettikleri gibi arzı toprağıyla beraber bu küre arzı kuşatan muhit denizlerini muallakta durdurmak ve dökmeden ve dağıtmadan güneşin etrafında gezdirmek ve toprağı istila ettirmemek ve basit kumundan Ve suyundan mutenevvi, çeşit çeşit ve muntazam hayvanatını ve mükemmel hayvanları, mahlukatını, cevherlerini halk etmek ve erzak ve sair umurlarını külli ve tam bir surette idare etmek ve tedbirini görmek ve yüzünde bulunmak lazım gelen hadsiz cenazelerde, ceza, cenazelerinden hiçbirisi bulunmamak noktası, noktalarından senin varlığına vacibül vücut olduğuna ve mevcudatı adedince işaretler ederek şehadet eder ve senin saltanat rububiyetinin haşmetine ve her şeye muhit olan kudretinin azametine pek zahir delalet ettikleri gibi göklerin fevkindeki gayet büyük ve muntazam yıldızlardan ta denizlerin dibinde bulunan gayet küçücük ve intizamla iaşe edilen balıklara kadar, balıklara kadar her şeye yetişen ve evet hükmeden rahmetinin ve hakimiyetinin hadsiz genişliklerine delalet ve intizamatıyla ve faydeleriyle ve hikmetleriyle ve mizan ve mevzuniyetleriyle senin her şeye muhit ilmine ve her şeye şamil hikmetine işaret ederler ve senin bu misafirhane-i dünyada yolcular için böyle rahat rahmet havuzları bulunmasın ve insanın seyr-i seyahatına ve gemisine ve istifadesine musahhar olması işaret eder ki yolda yapılmış bir, bir handa bir gece misafirlerine bu kadar deniz hediyeleriyle ikram eden zat elbette makar-ı saltanat ebedisinde yani cennetinde öyle ebedi rahmet denizleri bulundurmuş ki bunlar onların fani ve küçük birer numuneleridir. İşte denizlerin böyle gayet harika bir tarzda arzın etrafında vaziyeti acibesiyle bulunması ve denizlerin mahlukatı dahi gayet muntazam idare ve terbiye edilmesi bilbedahe gösterir ki yalnız senin kuvvetin ve kudretin ile ve senin irade ve tedbirin ile senin mülkünde senin emrine musakhardırlar ve lisan halleriyle Halık'ını takdis edip Allahu Ekber derler. Ya Rab, biz de senin bütün ber ve bahirde mahlukatı adedince seni bütün noksan sıfatlardan takdis, tebriye eyleriz. Allah'ım bizim de bu şehadetimizi kabul eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.